Merhaba sevgili birinci sınıflar, merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl bakalım? Yaz tatilimiz umarım çok keyifli ve güzel geçiyordur. Ne yapacaktık hatırlarsanız ilk videomuzda bahsetmiştik. Koca bir tatilde tabii ki böyle uzanıp yuvarlanmıyoruz. Oyunlar oynuyoruz ama bunun yanında da yine ne yapacaktık? Tekrarlarımızı tamamlayacaktık. Bugün yaz kampımızın ilk videosuyla 1'den 2'ye olan ilk videoyla karşınızdayız. Neymiş arkadaşlar bu? Uzamsal ilişkiler ve eş nesneler konusunu matematik dersinde ne yapacağız? Birlikte tekrar etmiş olacağız. Hemen şöyle bir bakalım. Birinci sınıfı bitirdik artık. Neler öğrenmiştik? Yer yön bildiren ifadelerin günlük hayatta kullanım durumlarını öğrendik ve eşlik kavramını öğrenmiştik. Şimdi onları tekrar edeceğiz. Ve ikinci sınıfta yine bu konuyla benzer, bu konunun üzerine katarak ilerleyeceğimiz nesne sayısını belirleme, nicelikliklerin büyüklüğüne karşılık gelen sayıları okuma konularıyla birlikte ve tabii yine farklı konular da olacak. Bunlar katlanarak ikinci sınıfta ne yapmış olacağız? Öğrenmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar yaz kampı diyoruz, videolarımızı tekrar diyoruz ama peki ne yapacağız öğretmenim? Biz bunları öğrendik, hatırladık daha doğrusu. Peki sonra ne yapıyoruz? Hemen arkadaşlar 1'den 2'ye yaz tatil kitabımızı elimize alıyoruz. Bakın demişiz ki mesela burada matematik test 1'i çöz. Sayfa sayısı da 60-65 arasıymış. Hemen ne yapıyorum? 60-65 arasını açıyorum. Bakın sizler için çok güzel etkinlikler hazırlandı burada. Gördüğünüz gibi renkli renkli, eğlenceli. Ne yapacağız? 60'tan başlayacağız. 65 arasına kadar güzelce bunları tamamlamış olacağız, çözmüş olacağız ve tekrarlarımızı bitirmiş olacağız. Şimdi 1'den 2 hazırlık kitabımızı çözdük. Bir de arkadaşlar yine bakın 0'dan 2'ye olan kitabımız var. Tüm dersler kitabı. Burada da yine tekrarlarımızı yapacağız. 96 ve 97 sayfaları, iki sayfada buradan ödevimiz varmış. Ne yapmış olacağız? Hemen matematik bölümüne geliyoruz. Bu iki sayfayı da yine hem tekrar etmek için konu anlatımları hem de sorularımız var. Güzelce çözdükten sonra harika bir şekilde artık tekrarlarımızı bitirmiş olacağız. Bunları mutlaka yapın. Bir de aşağıdaki linkler kısmından yaz kampı içeriklerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Planına, programını indirebilirsiniz. Bir bakın bakalım oradan bu yaz süreci boyunca hangi gün, hangi dersler, hangi videolarımız olacak. Oradan güzelce takip edebilirsiniz. Şimdi geçelim artık tekrarlarımıza. Bakalım burada ne istiyor bizden. Uzamsal ilişkiler konusunda hatırladınız mı? Burada kedinin, köpeğin ya da işte herhangi bir nesnenin bir diğer nesneye olan uzaklıklarını öğrenmiştik. Burada mesela ne demiş? Kedi masanın neresindedir arkadaşlar? Üzerindedir değil mi? Kedi masanın üzerindedir öğretmenim, süpersiniz. Burada bakalım kedi masanın bu taraf neydi arkadaşlar? Sağ. Yüzüm eğer buraya doğru dönükse bakın zaten ellerimden anlarsınız. Yüzüm buraya doğru dönük, size doğru dönük. O zaman burası sağ, burası neydi? Sol. O zaman arkadaşlar masa, kedi masanın ne tarafındadır? Sağındadır değil mi?
Sağındadır. Bakın masa bu. Masanın sağında ne var? Kedi var. Peki burada masanın ne tarafındadır kedi? Masanın solundadır diye hemen güzelce hatırlamış olduk. Burada masanın neresindedir kedi arkadaşlar? Duyamadım, söyleyin bakalım. Evet, kedi masanın altındadır diye güzelce burayı böyle hatırlamış olduk. Devam edelim. Filin kutularla olan konumuyla ilgili yorumlar yapalım. Hemen yapalım. Alalım şöyle güzel bir kalem elimize. Ne diyor burada? Kutunun neresinde arkadaşlar fil? Burada üzerindedir değil mi? Evet, üzerindedir dedik. Burada ne yapmış? Kutunun neresine saklanmış arkadaşlar? Arkasındadır değil mi? Fil kutunun arkasına saklanmış. Burada ne yapmış? Farkında mısınız? Burada ne demiştik? Burası sol, burası ne demiştik arkadaşlar? Sağ tarafımızdı. O zaman kutunun ne tarafındadır fil? Solundadır diyebiliriz. Gördüğünüz gibi güzelce sol tarafına saklanmış. Burada bakın neresindedir kutunun? İçindedir değil mi? Kutunun içindedir. Yazdık. Bakın burada da şimdi iki tane kutu var ve fil bu iki kutunun neresindedir arkadaşlar? Arasındadır. Allah yazamadık. Arasındadır diyenler doğru cevabı verdiler. Arasındadır. Burada <laughs> bakın fil kutuyu başımın üstünde yerim var demiş ve ne yapmış? Başının üstüne almış. O zaman fil kutunun neresinde oluyor? Altında oluyor değil mi? Altındadır şeklinde yazdık. Bakın kutu bu, fil bu. Kutunun altındadır. Bu şekilde ne yapmış olduk? Kutularla filin konumunu bulmuş olduk. Şimdi bakın burada ne diyor bize? Yaz tatil kitabı sayfa 60 yıldızlı bir sorumuz var. Bunlar arkadaşlar kitabımızın içerisinde bulunan sorular. Birkaç tane örnek verdik ki siz de soru tarzlarını görün diye çok seveceksiniz. Hemen sayfa yaz tatil kitabımı alıyorum. Sayfa 60'ı açıyorum ve bu soruyu güzelce yine çözmüş oluyorum. Burada ne diyor bana? Görselde en yüksekte olan balonu kırmızıya boyayınız. En alçakta olan balonu ise maviye boyayınız diyor. Hemen kırmızı kalemimi aldım. Neymiş bakın. En yüksekte olanı kırmızıya. Balonlarıma baktım. En yüksekte olan nerede balonum? Hangi balonum var? Buradaki balonumu ne yapacağım? Güzelce kırmızıya boyadım. En alçaktaki balonu ise ne renge boyayın diyor arkadaşlar? Maviye. En alttaki, yani alçak olan alt demek. Alttaki balonumu da ne yaptım? Güzelce maviye boyamış oldum. Hemen yaz tatili kitabından bu soruları güzelce çözebilirsiniz. Devam ediyorum. Tonguç'a en yakın kaplumbağayı yeşile, en uzak olan kaplumbağayı ise turuncuya boyayalım diyor. Şimdi Tonguçcuğum burada en yakın diyor arkadaşlar. Yakın neydi? En yanındaki ona olan mesafe en az olan, en yakın. Bakın bir parmak bile mesafe yok. Demek ki en yakın kaplumbağa burada. Neye boyuyorduk bu kaplumbağayı? Şöyle güzelce yeşile boyayacağız. Kalemimizi aldık hemen. Hepsini boyamamıza gerek yok. Şöyle bir Belirteç olarak bildirelim. Evet, bir de şöyle güzelce, ne kadar tatlı değil mi? Gülümsüyor bize oradan. Evet, boyadık. Bir de ne diyor? En uzak olan kaplumbağayı da turuncuya boyayalım. Arkadaşlar en uzak olan ne Tonguç'a? Buradaki kaplumbağa değil mi? Bakın arasındaki mesafeye bakın, ne kadar uzak. Ne yapmış olduk? En uzak olan kaplumbağayı da turuncuya güzelce boyamış olduk. Bunlar peki yeşil ve turuncu kaplumbağanın neresindedir arkadaşlar? Onu da hemen yapalım. Arasındadır değil mi? Arasındadır. Evet. Bunlar diğer buradaki boyasız olan kaplumbağalar, renksiz olan kaplumbağalar turuncu ve yeşilin arasında kalmıştır dedik. Şimdi yine bir yıldızlı sorumuz var. Yine burada da ne yapacağız? Yaz tatili kitabımızdan sayfa 61'de olan bir soruymuş. Birlikte çözelim. Aşağıdaki cümleleri görsele göre etrafında, arasında, sağında, solunda sözcüklerinden uygun olanları ne yapacağız arkadaşlar? Tamamlayacağız. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir sürü balon var ve burada Tonguç, Tongül ve Tankut üçlüsü var. Süper arkadaşlar, bir araya toplanmış. O zaman çocukların nokta nokta balon vardır. Şimdi ne demiştik? Ya etrafında, ya arasında, ya sağında ya da solunda sözcükleriyle tamamlayacağız bunları. O zaman çocukların neresinde balon vardır arkadaşlar? Hemen şöyle yüksek sesle söyleyeyim bakalım, ben duymaya çalışacağım sizi. Etrafındadır değil mi? Çocukların etrafında balonlar vardır. Tongül, Tonguç'la Tankut'un. Tongül nerede? Buradasın Tongül'cüm. Tongül, Tonguç'la Tankut'un neresindedir arkadaşlar? Etrafındayı kullandık. Neresindedir? Arasındadır değil mi? Bu arada bir tane kullandınız ya, bir kere daha kullanabilirsiniz. İlla bir kere diye bir şart yok ama kullandıklarımıza tik atalım, anlamış oluruz en azından. Ne dedik? Tongül, Tonguç'la Tankut'un arasındadır dedik. Tonguç, buradasın Tonguç'cum. Tongül'ün sağında mıdır, solunda mıdır arkadaşlar? Tonguç, Tongül'ün. Şimdi burada şöyle düşüneceksiniz. Öğretmenim siz demiştiniz ki burası sağ, burası sol. Evet böyle dedim ama eğer yüzüm buraya doğru dönükse dedim bunu. Şimdi Tongül'ün yüzü buraya doğru dönük değil arkadaşlar. Nereye doğru dönük? Bakın yüzü buraya doğru dönük. Yani ters duruyor bize göre. O zaman Tongül'ün yüzü böyle dönükse, yani benim böyle durduğumu düşünün. Burası ne olacak arkadaşlar? Şöyle elini yapalım Tongül'ün. <laughs> Çok da güzel eli oldu. O zaman burası neresi olacak? Sağı olacak değil mi? Yüzü böyle dönük. Peki burası o zaman buradaki kolu neresi olacak? Burası da solu olacak. Bakın dikkat edin. Normalde öğretmenim siz burası sağ demiştiniz. Nasıl olduğunu açıklıyorum. Çünkü yüzüm böyle dönükse, benim yüzüm buraya doğru dönükse bu elim sağ elim, bu elim sol elim. Ama Tongül'ün yüzü buraya doğru dönük değil. Buraya doğru dönük. Bakın bu tarafa doğru bakıyorsa o zaman sağ eli ve sol eli bu şekilde. Peki o zaman Tonguç Tongül'ün neresindedir? Bakın Tonguç Tongül'ün ne tarafındadır? Sağ tarafındadır değil mi? Sağındadır diye hemen yazalım.
O zaman Tankut Tongül'ün ne tarafındadır arkadaşlar? Sol tarafındadır değil mi? Solundadır şeklinde yazmış olalım. Dediğim gibi Tongül'ün yüzü buraya doğru dönük olduğu için burası sağ, burası sol olmuş oldu. Yine yaz tatil kitabından da çözerken bunu hatırlayabilirsiniz. Geldik eş nesneler konusuna. Her satırda baştakilerin eşi olan varlıkları aynı renge boyayalım diyor. Çok güzel bir kelebek var burada. Ben kelebeğe mavi rengini çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi güzelce ne yapacağım ben bu kelebeğimi mavi renge şöyle bir boyadım. Hemen kanatlarını da şöyle güzelce boyamış oldum. Şimdi ne yapıyorum burada? Aynısını bulacağım. Bakalım aynısı mı? Evet, aynısı. Hemen hatta şöyle birazcık büyük büyük boyayayım ki biraz hızlı bitsin, boyamakla vakit kaybetmeyelim. Ne yapmış olduk? Eşini bulmuş olduk. Peki diğer eşi nerede, bulabildiniz mi? Bakalım bununla bu eş midir arkadaşlar? Bunu da boyamam gerekiyor çünkü onunla onun eşi olduğu için arkadaşlar onda ne yaptıysam bunda da aynısını yapmam gerekiyor. Yoksa eşi olmaz. Farklı renkse eş diyemeyiz. Şimdi nedir? Bununla bu eşti. Bu eş midir sizce? Benziyorlar mı? Hayır. Bakalım, evet, diğer eşi de neredeymiş? Buradaymış. Yani buradaki kelebeğin eşlerini bulmuş olduk mu? Aynısını bulmuş olduk. Süper. Bir de burada bir kelebek var. Bakalım bu aynısı mı? Hayır, aynısı değil. Bıraktık. Şimdi burada ne var? Tatlı mı tatlı bir kuş varmış. Kuşu da böyle güzelce bir pembeye boyayalım. Buradaki kuşumuzu şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Eşini yine aynısını bulacağız. Kaç numara acaba? Bir bakın bakalım ben boyarken. Eşi kaç numarada var? Sırayla şöyle 1, 2, 3 diye numara koyun. Burası 1 olsun. 1 ile aynı mıdır? Evet, aynıdır değil mi? Bakın aynısı. Kanatları, gözleri, tüyleri hepsi aynı. Aynı olduğu için o zaman ne yapmış olacağım? Güzelce ben bunu aynı renge boyamış olacağım. Çünkü ne olduğu fark etmez. Boyayı bize söylememiş. Aynı renge boyayın demiş. Bu aynı mıdır? Benziyorlar bakın ama aynısı değildir arkadaşlar, değil mi? Bu aynı mıdır? Bu da aynısı değildir. Bakın bu yukarı doğru bakıyor, bu yana doğru bakıyor. Buna bakalım. Evet, diğer eşini de hemen güzelce ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Süper. O zaman kaç tane eşi varmış arkadaşlar bu güzel kuşun? 2 tane varmış değil mi? Burası 1, burası da 2 olmak üzere toplamda 2 tane eşi varmış. Hepsini toplarsak 3 tane olmuş oldu. Şimdi bu ağaca bakalım. Ağaçlar birbirine çok benziyor. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Aman dikkat. Şimdi baktım. Bu bunun eşi midir? Dikkatli bakıyorum. Çok benziyorlar ama arkadaşlar bakın bu böyle gitmiş. Aslında nedir?
Eşi değildir. Önce şunun yapraklarını, dallarını şöyle güzelce bir yeşile boyayalım hemen. Şu şekilde. Evet. Bakın bu böyle gitmiş. Bu dümdüz iniyor. O yüzden eşi değil. Buna bakalım eşi mi diye hemen karşılaştırıyorum. Evet arkadaşlar, bu buradaki nesnemizin aynısı, yani eşini bulduk. O zaman ne yapıyoruz? Güzelce hemen boyamış olduk. Buraya geçiyorum, aynısı mı? Yine benziyor bakın ama aynısı değil. Neden değil? Şuradaki köklerden bile anlayabilirsiniz. Bakın şöyle birazcık yaklaştıracağım şimdi size. Bakın burada 1, 2, 3, 4 tane kök var. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane kök var. Bunları köklerini dikkatli sayın. Buradaki ağaçları sayın. Ağaçların dallarını sayarsanız zaten aynı mı değil mi bulabilirsiniz. Bakın buraya geliyorum. Bu aynısı mı? Evet. Bir tane daha aynı buldum. Yani buradaki ağacın da kaç tane eşi varmış? 1 ve 2 tane eşini bulmuş olduk. Süpersiniz. Geldik burada tavus kuşuna, ne kadar güzel gözüküyorsun. Bir bilsen çok güzel gözüküyorsun. Seni de mora boyayalım. Aldık elimize. Şimdi kanatlarını tek tek boyamayacağım arkadaşlar. Çünkü çok uzun sürer. O yüzden şöyle yüz kısmını, beden kısmını güzelce mora boyamış olduk. Peki nerede eşi? Bu biraz kolay. Bence hemen herkes buldu değil mi? Şurada hemen neyini bulduk? Eşini bulmuş olduk. Peki kaç tane eşi var bu şu an tavus kuşunun? Bakın bakalım diğerlerine de. Eşleri var mı? Başka yok. O zaman bir tane eşi vardır tavus kuşunun da demiş olduk. Devam ediyoruz. Verilen sorulara görsele bakarak cevaplandıralım. Hadi bakalım. Çiçek koltuğun neresindedir? Çiçek koltuğun önündedir değil mi? Bakın. Önündedir. Ama bir şey var şimdi öğretmenim, burada iki tane çiçek var. O zaman bunu ok çiziyorum. Bu çiçek önündedir. Bu çiçek de ne diyebiliriz arkadaşlar? Yanındadır diyebiliriz değil mi? Yanındadır. Aman dikkat, şu şekilde göstermiş olduk. Masa halının neresindedir? Bakın halının neresindedir masa? Üzerindedir diye hemen güzelce yazmış olduk. Kırlentler koltuğun neresindedir? Kırlentler var burada gördüğünüz gibi böyle otururken güzelce başımızı yaslarız. Neresindedir koltuğun? Hemen o da üzerindedir, üzerindedir şeklinde güzelce yazmış olduk. Evet, şimdi bakalım bu dersimizde güzelce neleri hatırladık, neleri tekrar ettik. Yer yön bildiren ifadelerin günlük hayatta kullanımlarını ve eşlik kavramını güzelce öğrenmiş olduysak, o zaman sevgili birinci sınıflar, ikinci sınıfa hazırlanırken aman elimizden düşürmeyeceğimiz yaz tatili kitabımız bizlere eşlik edecek ve onun yanında 0'dan 2'ye tüm dersler kitabımızdan da pratiklerimizi, tekrarlarımızı yapacağız. Ödüllü soruya cevaplarınızı bekliyorum. Mutlaka takvimi indirin. Bu yaz çok güzel bir şekilde tekrarları birlikte yapmış olacağız. Kendinize çok çok iyi bakın şimdilik. Hoşça kalın.
Bak Tonguç'ta var, Kamp. Üşenme, hadi çalış, hazırlık yap. Şimdiden bul sorulara cevap. Sınavda yapma boşa hesap. Bak Tonguç'ta var.